Evet kızım. Okulun nasıl geçti? Çok güzel geçti anne. Tamam kızım. O zaman ben seni hazırlayayım. Yani dün çok güzel geçti değil mi? Evet anne. Bugün çünkü daha gitmedi. Ay burada. Şurası senin yatak odan. Hı. Bak şimdi buradan şöyle formanı giydireyim. Ay bu da büyümeye başlamış. Kafa kafa. Evet evet yeme yeme. Yo, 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 çıkmasan sen hiç çıkmasaydın. Tamam aşkım, bugün bunu geç, götür. Onu mu götüreceksin yoksa bunu mu? Gel gel bunu götür. Yo yo onu başka gün götür. Tamam mı? Bak beklemeye kalmıyorsun. Belki öyle yarım saat kalırsın. Bak beslenme koymuyorum, oldu mu? Tamam. Hadi gel bakalım, ben de böyle gideyim. Görüşürüz bey, görüşürüz. <clears throat> Ay merhabalar, merhabalar. Merhaba. Gel bakalım Peridons'cığım, şöyle çantasını alayım ben de. Görüşürüz. Görüşürüz Peridons'cığım. Kendine iyi bak, tamam mı? Tamam anne. Gel bakalım Peridons'cığım. Birazcık eğlendikten sonra çok güzel bir şey. Çok güzel bir hediye dağıtımı olacak, tamam mı? Tamam öğretmenim. Çantamı şöyle koyalım. Gel çocuğum. Çocuğum sen niye oradasın? Çık. Başka odaya kal kendine. Tamam öğretmenim. İyi be. Neyse. Pardon, kitap al.
Şimdi size akıl tatlılan çizgi film açıyorum. Tamam, izleyin. <gasps> Prudence, iner misin? Kayak yapmıyoruz canım. Tamam öğretmenim. Öğretmenim, efendim. Ee, sınav ne zaman olacaktı? Sınav. Sınav mı canım, biraz şöyle yapalım. Sınav e, böyle bir e, bugün olur herhalde. Sınavdan kesin kesin yetmiş iki oldu. Yok, kesin bir alırım ya. Hiç çalışamadım. Boş ver boş ver, ben sana çalıştım. Ne zaman ki zaman yok. Böyle bir, bir buçuk saat, yarım saat, bir buçuk saat sonra başlar öğretmenim. O zaman e, çok soru var zaten. Ben sana kopya kağıdı vereyim. Tamam. Çocuklar ne oluyor? Prudence'cığım geçer misin yerine? Kitap okuyoruz dedik. Tamam öğretmenim. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bakıyorum. Aklıma fikir geldi. Ay ben. Aynen aynen. Tamam, anlaşıldı. Yes. Aa. üç, iki, bir. Oo, ikimiz de yaptık. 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 Evet çocuklar, herkes çizgiye geçsin bakalım. O düğmeye sakın dokunmayın. Şimdi buraları düzenleyeceğim. Şunları kenara çekeceğim.
Evet arkadaşlar. Hepinize birer tane hediye vereceğimi söylemiştim. Herkes buraya geçiyor. Tamam. Gördüğünüz gibi bu kadar hediyemiz var. Hop hop hop. Şöyle geçin. Biraz kızgın. Wow, Wednesday. Bunu birinin ailesine vereceğim. Paradis'cim senin ailene vereceğim. Ay.